Çünkü bu işçiler insan değil. Onlar ölmezler.
Ama yolda birinin öldüğünü gördük.
Hayır, görmediniz. Size göstereceğim.
O bir makine mi?
Robot mu? Hepsi mi öyle?
İşçiler ve gözetmenler aynıdır. Tek bir amaç için dizayn edilmiştir.
Bizi eve götürmek için. Daha iyi anlamak için benimle gelin. İyi bakın.
Bu bir uzay gemisi.
Siz uzaydan mı geliyorsunuz?
Ve oraya geri dönmek zorundayız.
Başka gezegenlerde hayat gerçekten varmış.
Şimdi görebiliyorsunuz. Ama şimdi göremiyorsunuz.
Peki nereye gitti?
Hala orada ama siz buna optik yanılsama diyorsunuz. Işığın kırılmasıyla meydana geliyor.
Bu gerçekten inanılmaz.
<laughs> Peki neden buraya geldiniz?
Bizler kaşifiz. Gezegeninizde araştırma yapıyorduk. Gemimizde meydana gelen bir arıza yakınlarda bir yerde kaza yapmamıza neden oldu.
Tıpkı bizim gibi.
Bu ne zaman oldu?
Buranın zamanıyla yaklaşık 2 yıl önce. Hasar çok büyük değildi ama onarım ve yakıt için gerekli olan madenle gezegeninizin koşullarına uyum sağlayabilecek bir iş gücü yarattık.
Ve bu nedenle de insanları yarattınız.
Onlar insan değil, makine. Size göre karmaşık olabilir ama bize göre değiller. Onlar sadece alet, başka bir şey değil.
Ve sakın kaybetme.
Tamam Tay. Özgürlük genellikle görkemli bir devrimle başlar.
Hadi gidelim.
Hayır, durun.
Bahsettiğin ışık bu muydu? Sen ve arkadaşın kaçmaya çalışırken bu ışığa mı yakalandınız? Bu bir tür lazer sensörü ışığı. Ama bu kadar güçlü bir ışık daha önce hiç görmemiştim.
Şimdi ne yapacağız? Onu seçmek sence güvenli mi?
Sanırım öyle. Hadi gidelim.
Margaret nerede?
Lara.
Tay. Bizi duymuyor.
Tay! Geri döndün. Seni bir daha göremeyeceğimi sanıyordum.
Sensiz yaşayamayacağımı biliyorsun. Buradan gidiyoruz. Hepimiz.
Ne? Nasıl?
Bak, Pirinlere karşı savaşacağız.
Bu imkansız. Pirinlere karşı kimse savaşamaz.
Ama yalnız değiliz.
Pekala. Şimdi harekete geçme zamanı.
Kıpırdamayın. Silahlarınızı yere atın. Pirinler sizi bekliyordu.
Arkadaşlarımız nerede?
Pirinlerle birlikte yönetim odasındalar.
Yani kafesteki tutsaklar gibi.
Orası bir kafes değildir. Orası kendi kurulabilen onarım modülüdür. İşte kendiniz görün.
Buradaki ziyaretimiz sonuna yaklaştı. 2 gün sonra güneş sisteminizdeki çekim kuvveti yörüngemizi hizaya getirecek. O zaman yola çıkmalıyız. Daha fazla kalamayız.
2 gün mü? Biraz daha kalamaz mısınız? Sizden öğrenebileceğimiz çok şey var.
Tecrübelerimize göre gelişen medeniyetlere müdahale etmemek her zaman daha güvenlidir. Size bir şey öğretmemiz doğru olmaz. Ve eğer 2 gün sonra yola çıkmazsak 27 yıl bir daha gitme fırsatı bulamayız. Ve bu da maalesef bizim için çok geç olur. Gezegeninizin atmosferi bizim için zehirli. Bir yıl içinde hepimizin ölümü olur.
Zamanında yetişebilecek misiniz?
Gemi tamamen onarıldı ve yarın geceye kadar yeterince yakıt işlemiş oluruz.
Peki ya işçiler ne olacak? Geminiz onları da alabilecek kadar büyük değil.
Yeterince büyük. İşçilerin moleküler devreleri geminin kontrol sisteminden alınmıştı ve doğal olarak oraya geri dönecekler.
Geri dönecekler. Daha yüksek bir amaca hizmet için.
Onları parçalara mı ayıracaksınız?
Onlar makine. Eve dönebilmek için onların parçalarına ihtiyacımız var.
Robot yaratmış olabilirsiniz ama bunu yaparak istemeden hayat yaratmış oldunuz.
Bunun olması imkansız.
Bu bana bir cinayet gibi geliyor.
Evet ama öyle sayılmaz. Şimdi neler olduğunu anlıyoruz. Bu işçiler gerçekten de robotlardan başka bir şey değil.
Ty ve Lara tasarladıkları amaçların ötesine geçtiler. Bunu sen de gördün.
Ama hangi hakla pirinleri durdurup evlerine dönmelerine engel olacağız?
Peki onlar hangi hakla hayat yok ediyorlar? Kaza eseri olsa bile.
Bu gerçekten çok etkileyici bir çalışma.
Çünkü az bir miktar yakıt elde edebilmek için tonlarca maden topluyoruz.
Az önce atıklarınızın orada bazı parlak taşlar gördüm.
O taşlardan istediğin kadar alabilirsin.
Gerçekten mi? Bir çanta dolusu alsam da bu sorun olmaz mı?
Hepsini alabilirsin. Zirkonyum silikat güzel görünür ama hiçbir işe yaramaz.
Zirkonyum mu? Onlar elmas değil mi?
Işığı nasıl kırdıklarına daha yakından bak.
Lanet olsun.
Pirinlere bir nesneden daha fazlası olduğunuzu göstermek zorundasınız.
Eğer duygularımızı fark ederlerse bizi yarın yerine bugün yok edeceklerdir.
Lara, eğer onlara canlı olduğunuzu gösterirseniz yeniden düşünecekler.
Denemek zorundayız Lara. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok.
Amacınızın ötesine mi geçtiğinize inanıyorsunuz?
Sakın korkmayın.
Biz sizin köle işçileriniziz. Ama biz yaşamı da keşfettik. Etrafımızda olan şeyleri hissediyoruz ve birbirimizi de hissediyoruz. Benim adım Ty ve bu da Lara. Biz aşığız.
Bu mu?
Senin annen kim? Ya da baban? Nereden geliyorsun?
Senden geliyoruz. Bizi sen yarattın. Biz senin çocuklarınız.
Hayır. Sizler makinesiniz. Hepsi bu kadar.
Görmüyor musun? Bunu istemesen de onlara hayat vermiş oldun. Şimdi onu böylece geri alamazsın.
Yarın bu gördüğün makineler paramparça olacak. Hayatlarımız buna bağlı. Siz bizi durduramayacaksınız.
Ziyaretiniz sona erdi. Gitme zamanı.
Bu şekilde gittiğimize inanamıyorum.
Gitmiyoruz. Sen ne dersin Challenger? Bunun için savaşmaya hazır mısın?
Hazırım ama bize fazla seçenek bırakmadılar.
Bu cinayet. Onları öldürecekler.
Ama bu istekleriniz hiç mantıklı değil. Unuttunuz mu? Pirinler de kendi hayatları için savaşıyor.
Sen kimin tarafındasın?
Ahlak kuralları en iyi bildiğim konu değildir ama ben de bu şekilde gitmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Bir şeyler yapacağız.
Burası yeterince uzak.
Eve kadar bizimle yürümeyeceksiniz değil mi?
İşte silahlarınız. Sakın geri dönmeyin.
Mermilerimiz nerede?
Onlar şu anda güvende.
Bence hemen şimdi peşlerine düşsek iyi olur.
Mermilerimiz olmadan mı?
Kimin ihtiyacı var ki?
<laughs> İşte gerçek bir izci.
Ben izcilik daha icat edilmemişken bile her şeye hazırlıklıydım.
Beni dinleyin. Hayatlarımızı almalarına izin veremeyiz. Onlara direnip savaşmalıyız. Hadi! Duygularınızı göstermekten bu kadar korkmayın millet.
Ne yapabiliriz ki?
Gemiyi yok edebiliriz. Eğer onu yok edersek o zaman bizi kullanamazlar, tamam mı?
Ama onu göremiyoruz bile.
Bunu ben hallederim. Gemiyi gördüğünüz an saldırın.
Seni bilmem ama ben emekli olacağım için mutluyum.
İşte tek bir mermi bile harcamadan. Sanırım onları şaşırtmayı başardık.
Bunları alsak fena olmaz. Ne dersin?
Hayır! Sakın ona dokunayım deme.